Evet, merhaba arkadaşlar. Özellikle Doğuş Üniversitesi Mimarlık Bölümünün birinci sınıfında yapı elemanları dersini alan arkadaşlarımız, yapı elemanları bir dersini alan arkadaşlarımız. Bugün 8. haftanın duvarlar konusuna devam ediyoruz. Duvarlarda biliyorsunuz duvarlar yapım sistemine göre ikiye ayrılıyordu. Yığma sistemde duvarlar ve karkas sistemde duvarlar. Ben özellikle sizlerin derste anlattığımız, daha doğrusu PowerPoint sunumlarla online ders esnasında anlattığımız teorik bilgilerin uygulayabilmenizi çok önemsiyorum. O yüzden de bu uygulamayı yapacağım şimdi size. Siz de evde bunu çalışabilin diye. Şimdi ben bakın burada bir plan şeması görüyorsunuz. Elbette ki tasarımda bizim tasarımımızı yönlendiren iki ana faktör var. Bunlardan biri kullanıcı, yani insan ya da uzayda yapıyorsanız diğer varlıklar ya da dünyadaki hayvanlar. Kimin için tasarım yapıyorsanız onun kullanıcısı. İkincisi de tasarım yaptığınız yer, yani çevre. Kullanıcı ile çevre arasında bir etkileşim var biliyorsunuz. Kullanıcı insansa eğer insanla çevre arasında bir etkileşim var ve bunun sizin tasarladığınız mekana bir yansıması var. Bu ders yapı elemanları dersi. Yapı elemanları dersi milattan önce 500 yılında Vitruvius'un söylediği bu ünlü saç ayağı, yani tasarımın iyi olmasını sağlayan Firmitas, Utilitas ve Venustas kriterlerinden Firmitas'ın karşılığını aslında anımsatıyor. Daha doğrusu Firmitas'ı anlatan ya da sağlayan o bilgi olarak bizi o yönde geliştiren bir ders. Yani sağlamlık. Şimdi biz ama tasarım bir bütün biliyorsunuz. İşlevsellik, sağlamlık ve güzellik bir bütün. Hatta günümüzde buna ekoloji, yani çevreci olması ve ekonomi eklendi. Bunu sürdürülebilirlik olarak da tanımlayabiliriz. Ben bu konulara girmek istemiyorum ama videoyu da uzatmak da istemiyorum. Direkt çizime başlamak istiyorum. Bu bir tasarım projesi değildir. Şu an çizeceğim şey sadece yığma sistemde bir konutun mimari anlatımına, yani teorik bilgileri nasıl mimari anlatıma yönlendiriyoruz, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben altlık olarak tek odalı bir ev. Bu evde bir yaşama mekanı var. Yemek yeme, yatma, uyuma hepsini birlikte yapıyorlar. Bir dağ evi, hafta sonu evi olarak görün bunu. Bir yemek hazırlama mekanı, mutfak var. Bir duş ve tuvaletin olduğu bir banyo mekanı olacak ve giriş mekanı var. Ön tarafında da güney tarafında ya da işte Güneydoğu tarafına bakan yönde de bir terası var. Evet, güneydoğu tarafına bakan yönde de bir terası var. Kuzeye bakan tarafta 50 santimlik kalın bir taş duvar yapılırken diğer taraflarda duvarlar 25 santimlik biriket olarak yapılmış. Şimdi burada bizim teorik derslerde anlattığımız önemli bir nokta vardı. O da şuydu. Yığma sistemlerde özellikle mesnetlere, yani duvar köşelerine yaklaşırken biz 1 metre 50 santimden fazla yaklaşmayacağız arkadaşlar. Neden? Binayı depreme karşı daha dayanıklı kılabilmek için. Eğer karkas sistem değilse şu mesafe 50'den aşağıya inmeyecek. Bir de burada şöyle bir husus var. Bu duvarın uzunluğu birinci ve ikinci derece deprem bölgelerinde 5,5 metreye kadar uzayabiliyordu. Üçüncü ve dördüncü deprem bölgelerinde ise 7 metreyi geçemiyordu. Biz İstanbul'da böyle bir dağ evini yapıyorsak burası 5,5 metreyi geçemeyecek ve boşluklar, duvarda yarattığımız boşluklar da o duvarın toplam uzunluğunun %40'ını geçemeyecek ki bu bina depreme karşı dirençli bir bina olsun. Bu önemli nokta. Ben zaman kazanmak için duvarları çizdim. Şimdi size hızlıca kapıları ve pencereleri çizeceğim. İki kapıyı çizdikten sonra, bir pencere bir kapıyı çizdikten sonra videoyu durduracağım. Sonra yine devam ettireceğim. Mesela dış kapıdan başlayalım. Burada hatta terasları da çizelim. Şu şekilde evin önünde teras var. Oldukça geniş bir veranda. Ev su basman olarak yüksek bir su basmana sahip değil. Yerden 50 santim ya da 45 santim yukarıda. Evet, şöyle. Bu su basmanı evin merdivenleri. Onları da çizelim. Sonra şeye geçelim. Bu evin merdivenleri. Merdiven konusunu yapı elemanları 2 dersinde göreceksiniz ama burada 3 rıhtlık bir merdivenle yukarı çıkıyoruz. Çıkış yönü, çıkış hattı tam ortada gösterilir. Bu başlangıç manasında bu iki çizgi. Bunun yerine daire de kullanılabilir ve en son vardığı noktada üstte ya da altta farklı gösterim şekilleri var. Çıkış ok yönü gösterilir ve her rıhtın üstüne hangi rıht numarası olduğu, aslında ölçü verme kısmında daha detaylı anlatacağım, yazılır. Şimdi ölçü verme kısmında, ölçü verme için ayrıca videom olacak. Aynı plan üzerinde. Orada daha detaylı anlatacağım kodları ve ölçüleri. Şimdi burada hemen pencereye geçelim.
Mekanda doğuya ve güneye bakan pencereler hakim, özellikle yaşama alanında. Diğer tarafta da mutfakta batıya ve tuvalette batıya bakan pencereler var. Şimdi önce kapıyı çizelim, dış kapıyı. Şurada kalem biraz taşmış ama bakın arkadaşlar, önce kasayı çiziyoruz. Kasa dediğimiz kapıyı çerçeveleyen, üç taraftan çerçeveleyen kapı boşluğunu ahşap bir eleman. Eğer kapımız ahşapsa, çelikse çelik bir çerçeve. Kasa sabittir. Sonra kapı ne tarafa açılıyorsa, mesela tasarımınızda bu yönde bir mekan varsa kapının bu şekilde açılması doğrudur. Uzatıyoruz kapıyı ne yöne açılıyorsa. 3 santimlik kanadımız, kanat diyoruz buna. Ve tam bunun bittiği yerde bunu şu şekilde bitirip yine 45'lik gönyemizle tam kapanacak hizasına bitiriyoruz. Aslında burada daire şablonu olsa bu kapının tam açılışını süpüren kapı hattını, açılma hattını gösterebiliriz. Ama maalesef bu korona günlerinde okulda değil evde olduğumuz için de bütün eşyalarım da okulda kaldığı için bu şekilde açılışını gösteriyorum. Doğru olan 4'te 1 daire şeklinde şu şekilde göstermektir arkadaşlar. Ben hani şimdi elimle göstereyim ama elimde daire şablonu olmadığı için bundan sonrakileri bu şekilde göstereceğim. Bunu çizmektir, nokta nokta göstermek değil. Şimdi burada pencere çizimine gelelim. Pencere çiziminde ortada iç tarafa yakın bir şekilde 45 milimlik, yani 4 santime yakın, bu 1/50'dir bu ölçek. 1/50'de 1 milime yakın görünür. Gerçek ölçüsü 4-5 santim. İlk kasalar 6 santim, 9 santime kadar da çıkabilir. Sonra ortada iki tane açılan parça, tam ortalıyorum. İki açılan kanadın çerçevelerini çiziyorum. Ondan sonra da ortasına camları çiziyorum. Şimdi neden böyle çizdim? Bunu anlamak çok önemli. Öğrenciler burada hep hata yapar. Burada bir de denizliği de çizeyim. Denizliği. Bu yere kadar bir pencere ise yerde de eşik olabilir. Diyelim ki bu yere kadar, o zaman dışarıda bir korkuluk yapıyorum. Fransız balkon gibi sanki. O korkuluğu şöyle döndürebilirim. Pardon. Burada kalem biraz dağıttı. Evet. Bu şekilde korkuluk yapabilirim. Bakın burada da işte yolum böyle geliyor diyelim ki. Bu şekilde buradan gelen bir yolum var. Sonra Evimin diğer pencerelerini de buna göre çizeceğim. Ben şimdi videoyu burada kapatıyorum. Tüm pencereleri ve kapıları çizdikten sonra bu sefer tefrişin çizimiyle ilgili birkaç şey göstereceğim. Sonra da diğerlerini sırayla göstereceğim. Görüşmek üzere.